Selamlar. Bugün e-sport Logo Maker deneyeceğim. Şimdi hangisini seçelim? Böyle normal güzel bir şey seçelim. Korkutucu olmasın, evet. Yani bir şey oynayan bir karakter. Ha, mesela şu. Yok, bu pek güzel değilmiş. Şu mesela, tamam, koyalım şöyle. Sonra text. Benim kanalım Luka oyunda olduğu için. Tamam, şunu al şunu. Şöyle yapacağım. Colors. Evet. Rengi şu. Tam da silah denk geliyor ama. Bir de birkaç video sonra sizden iyi bir haberim olacak. Ya neden olmuyor? Kapat şunu. Olmadı. Oyunu küçültemiyorum ben. Logoları değiştirmek istiyorum çünkü bu çok kötü değil ama yani silah engelliyor. Bu yazı da küçülmüyor. Bu da çok küçük. O zaman grip şimdi bir sürü şey var burada. Şunu bir tane diğer kanalımda deneyeceğim. Ey Joker hiç güzel değilmiş. Teker teker bakalım. Ama silahsız bir şey olmayabilir mi? Normal bir şey verir misin bana? Ne ya? Hiç normal bir şey. Ey, bu en iyi bence.
Korkunç olmasını istemiyorum. Yani bu tamam, normal. Colors'unu hemen şunu yap. Yazı koyar mısın? Koy. Şu olacak. Colors kırmızı. Hı, şunu deneyelim. Bence bu o kadar kötü değil yani. Bakalım şimdi galerimden. Ben açacağım şimdi. Yani böyle bir şey çıktı. Bence pek kötü de değil, iyi de değil. Böyle kalacak. Neyse, bugünlük de bu kadar. Bay bay.